Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir G T A beş videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Five Nights at Freddy karakterleriyle şu anda arkadaşlar gizemli bir eve geldik. Bu evde arkadaşlar daha önce hiç görmediğimiz sıra dışı olaylar var. Hatta sol haritada görüyorsunuz beyaz noktaları. Her yerde gizemli olaylar, her yerde böyle e, ölü böyle insanlar falan varmış. Bak kapısında da e, buraya gezmek isteyen insanlar falan gelmişler. Terk edin burayı, terk edin burayı, terk et, çıkın. Kafanı vururum senin ha, seni de vururum, seni de vururum. Oğlum bunların hepsi aynı kişi mi lan bunların? Şunları bir vuralım arkadaşlar. Bunların ne işi var burada? Aha bak kapılar falan kilitli. Kapılar falan kilitli. Ferrari'mizle geldik şimdi bu gizemi çözmek için bütün her yere bakmaya çalışacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Senin ağzını burnunu kırarım ha. Ağzını burnunu kırarım şimdi. Aa vallahi kapı kapalı. O zaman pencereden girebiliyor muyum? Pencereden de giriş yok. Bu eve girmenin bir yolunu bulmamız lazım arkadaşlar. La kapıyı açın. Bir dakika, bunun arka tarafında bir yol olması lazım. Arka tarafta aha mezarlık var. Bak ilk gizemli, gizemimizi bulduk. Mezarlık var evde. Bu evde daha önce hiç yaşanmamış şeyler yaşanmış ya. Oğlum bu eve bir şeyler olmuş. Bu evde böyle şeyler yoktu. Vallahi böyle şeyler yoktu. Bak bu kapıyı da kapatmışlar galiba. Burada da kapı vardı değil mi? Bakayım. Vallahi bir şeyler olmuş. Orada bir kafes mafes falan var. Ee, aha kapı. Vallahi bu kapı açılıyor mu? Bir saniye bakalım. Bu kapı. Aha burayı da kapatmışlar. Şu kapı açılıyor mu? Şu kapı açılıyor mu? Oğlum bu kapılar neden kapalı? E ben buraya nasıl gireceğim peki? Bu eve girişin bir yolunu bulmamız lazım dostum. Ee, burada da mezarlık var. Ne yazıyor? Rip. Rip. The, the, e, bir şey, the record mess, record mess falan bir şey yazıyor. Şimdi arkadaşlar buraya girmek için ee, ne yapmamız lazım? Ee, tavana çıkmamız lazım. Tavana çıkmak için de şu arabayı alsak, şu arabayı alsak. Aa helikopter var şimdi, bir dakika, şu helikopteri çalmaya çalışalım. Bir dakika, helikopterin pilotunu vuracağım. Selamünaleyküm helikopterci. Lan pilot. Dur şimdi pilotu iyi vurmam lazım. Hop pilotu vurduk. Pilotu vurduk arkadaşlar. Bu, bu helikopteri çalamıyor muyum? Ya benim bu helikopteri çalmam lazım. Ya ben bu helikopteri çalmak istiyorum ya. Oo çalamadık arkadaşlar. O zaman şu arabanın üstüne çıkıp da e, atlayabilir miyiz? Bir deneyeceğim bakalım. Şu balkona atlamaya çalışacağım. Daha eve giremedik. Gizemleri çözeceğiz. Nasıl çözeceksek? Dur bu araba çalışıyordur inşallah. Çalışıyor musun? Burada traktör falan olsa güzel. Oo araba motor sesi gayet güzel. Motor sesi gayet güzel. Şu arabayı şuraya çıkartalım. Şimdi bakalım buradan oraya zıplayacak mı? Büyük ihtimal zıplamayacak ama bir deneyelim. Deneyelim. Denemekten zarar çıkmaz. Lan zıplarsın oraya be. Zıplarsın oraya Glamrock'cum, bir saniye. Bir dakika, kafam sıkıştı galiba. Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı. Dön. Dön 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 dön. Zıpla. Heh. İşte bu. İşte bu. Buraya çıktık arkadaşlar ama buradan sonrası yok. Buradan sonrası yok. Bir dakika. Ee, burada neler var? Patlayıcı variller falan var. Aha, içeriye girdim galiba. İçeriye girdim sonunda. Aa, köpek ve domuzlar falan var. Lan. Aha, köpek ölmüş, tavuklar falan var. Ee, kuş falan var, tamam.
Normal olmaz, ben bıçağımı çıkartayım da burada kesin bir şeyler olacak. Kesin bir şeyler olacak. Aha. Şu anda içerideyim. Haritadaki beyaz noktalara bakacağım arkadaşlar şimdi. Ee, burada daha önce hiç görünmemiş sıra dışı olaylar. Aha, köpek ölmüş. Bir dakika köpekçim. Aha, buraya oturdum. Ben buraya niye oturdum? Kalk lan kalk. Gizemli bir anahtar falan var. Burada bir şeyler var. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Burayı iyice bir çözmemiz lazım. Bu ne lan? Your no e, your clients diyor arkadaşlar. Bak buraya ayıcık falan koymuşlar. Tamam, etrafa bakacağım şimdi. Aa, burada ne var? Burada ne var? Burası da kilitli bak. Aha! De bir şey kesme makinesi falan var. Bir şey kesme makinesi falan var. Şimdi mutfağa geldik. Mutfakta bakayım. Mutfakta yemekleri yapılmış. Gayet her şey düzgün. Aa, aha, burada uyuşturucu var. Uyuşturucu var. Aha, adam kesmişler. Vallahi adam kesmişler. Burada tekerlekli sandalye yoktu. Tekerlekli sandalye var. Adam kesmişler. Oha, adamın ayağını şey atmışlar arkadaşlar. Tuvalet atmışlar. İşte bu, işte bu. Gizemleri çözmeye çalışıyoruz şu anda. Burada ne var? Ee, can you find me diyor. Beni bulabilir misin diyor. Aha! Katil herkesi öldürmüş. Oğlum bu ne? Katil herkesi öldürmüş. Bak burada fare mare var. Anam anam anam. Kuru kafa muru kafa her şey var. Bu kimin resmi? Bakayım. Evet, yaşlı birinin resmi. Bak burada vazo falan var. Arkadaşlar burada gizemli şeyler gerçekten var lan bu arada. Bir dakika buraya bakayım. Aha, orada da birini, biri gitmiş. Ne bu? E burada da köpek. Ya buraya bakmıştık bir dakika. Buraya bakmıştık. Şu en sol tarafa bakalım. En sol tarafta bir şey var mı? Yok. En sol tarafta bir şey yok. Ee, şöyle ilerlersek şu kapıya bakalım. Bir dakika, bu kapıyı es geçmek istemiyorum. Bu kapıda bir şey var mı? Can you find me diyor. Kesin burada gizemli bir e, katil matil var. Oğlum köpek sesi geliyor lan. Vallahi köpek sesi geliyor. Üst kata çıkıyorum. Üst katta bakalım, kesin e, daha değişik şeyler var. Aha. Dua eden biri var. Oha. Tabut var lan. Abicim senin ne oldu burada? Ölüler var. Aha, tabut kırılmış. Ne olmuş? Seni de be bıçaklar. Sen olabilirsin. Katil sen olabilir misin yoksa? Vallahi tabutlar var arkadaşlar. Aha. Katili bulduk. Katili bulduk. Bir saniye. Buraya adam atmışlar oğlum. Buraya adam atmışlar lan, kesmişler de. Vallahi değişik. Katil kadın sensin demek he. Dur etrafa bakacağım daha. Etrafa bakacağım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tavana asmış lan. But you can't hit me with quarter diyor. Allah, burada değişik şeyler var arkadaşlar. Vallahi değişik şeyler. Aha bir dakika buraya bakalım, balkona. Balkonda değiş. Oğlum burada daha önce oha, kamera var orada bak. Orada kamera var. Karşı odada ne var? Bu ne lan böyle? Bu neymiş lan? Çadır madır değil değil mi bu? Vallahi çadır madır değil bu. Harbi diyorum size, çadır madır değil. Her yerde ölü insanlar falan. Aha. Bir dakika, burada ne var? Burada ne var? Traktör maraktör var. Oğlum bak burada.
Burası var ya sakıncalı bölge gibi ha. Şurada ne var? Abi sen ne yapıyorsun orada ya? Ne yapıyorsun lan orada? Burası neymiş? Sen ne yapıyorsun? Bıçakla şunu. Katil, katil o olabilir. Bu ne lan? Aha yerde e, kuklalar falan var. Bu katil kadına ben uyuz oldum arkadaşlar. Oğlum buradaki mezarlıklar neymiş ya? Aha! Aha kadın bana saldırıyor. Sizlere söylemiştim arkadaşlar. Seni e, katil Granny seni. Granny'sin sen değil mi lan? Granny'nin kardeşi de olabilirsin ha. Bak, aha kafama. Sen kimi vurduğunu sanıyorsun? Bıçaklarımla senin işini bitireceğim şimdi. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim gerçekten. Buranın bir de bodrum katı var. Oraya bakmadık. Bunu iyi bıçakladım ama. İyi bıçakladım. Bütün her yeri kan oldu. Şuraya kaç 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 kaç. Evin içinde kaçmamız lazım. Sizin de kafanızı kıracağım ha. Bu kesin e, bu Granny'nin kızları olabilir. Bak lan bırak beni. Ağzını burnunu kırarım bak. Kaç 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 kaç. Bir dakika aşağı kaçalım. Aşağı kaçalım. Kardeşlerim neredesiniz ya? Neredesiniz oğlum? Bir dakika buranın aşağı katına nereden gidiliyordu? Aha gene geliyor. Aa vurdum onu. Vurdum onu bıçağı. Tamam öldü galiba. Ölmemiş galiba. Gel bakalım sen buraya. Gel bakalım gel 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 gel. Vur kafasına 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 şişman seni. Seni şişko pislik. Bir dakika bu aşağı iniş nerede? Bodrum katını bulmamız lazım. Oğlum ölmüyor ki bu. Aa, sen şimdi ben benim en güzel şeyim vardır biliyorsunuz arkadaşlar. Hop yeme. Allah fena vurdu bana. Bana gerçekten fena vurdu. Lan vurma artık. Vurma seni lanet olası. Gel bakayım sen buraya. Munçika yok mu? Munçika ver bana. Munçika ver. Munçika munçika munçika. Aha şimdi işin bitti senin. Oğlum fena dayak yedim yalnız. Fena dayak yedim. Al bakayım sen şunu. Ha suratını dağıtırım işte senin. İki tane vuruşta işini bitirdik arkadaşlar. İki tane vuruşta işini bitirdik. Bunun mutfak tarafında heh, şu tarafta aşağı iniş olması lazım. E, şurası bir dakika aşağı aşağı kata da bakacağım. Bak aşağı kata bir bakalım. Kasa vardı orada bu arada, gördünüz mü? Burada ne var? Oo, buraya böyle bir şeyler yazmış. Gayet tehlikeli bir yer arkadaşlar. Gayet tehlikeli bir yer burası. Şimdi buradan hemen kaçalım. Buradan kaçalım. Bakmadığım bir yer kaldı mı? Vallahi hiçbir yer kalmadı. Her yere de yazı yazmış. Bak buraya giren insanla da oyun oynuyor. Vallahi çok iyi. Burada biri var mı? Bak buraya da uyuşturucu var. Bu oğlum ben bu eve daha önce bu şekilde kötü e, şekilde kullanan görmedim ya. Vallahi görmedim. Her yerin içine etmişler. İçine etmişler. Can you find me diyor. Buldum zaten seni. Lan oğlum bir dakika, şimdi ben buradan nasıl çıkacağım ya? Ben buradan nasıl çıkacağım? Neyse üst kattan çıkarız galiba. Şu pencereler açık mı? Pencereler açık değil. Pencereler açık değil. Ee, benim acil bir şekilde buradan tüymem lazım arkadaşlar. Yukarıdaki bir dakika. Onlar e, o şişman kadın katilin e, şeyleri olabilir. Bir dakika benim buradan aha, şu kapıdan çıkabilirim. Tamam. Beni buradan alın. Beni buradan alın. Ben buradan kaçmak istiyorum. Bir dakika şunun üstüne çıkabilir miyim? Şunun üstüne çık bakayım. Ya abi çıkamıyorum ki. Nasıl çıkamam? Ben burada kaldım çocuklar. Beni alır mısınız? Beni alır mısınız çocuklar? Bir dakika buradan çıkabilir miyiz? Traktöre çık. Bir dakika traktörün üstüne çık. Çık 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 çık. Çıksana Glamrock'cum. Şuraya dön. Buranın üstüne çıkman lazım bak. Buranın üstüne çıkmazsan ayvayı yedik. Ayvayı heh tamam. Arkadaşlar ben bu evden direkt kaçarım. Direkt kaçarım. Kardeşlerim gelin bakayım. Hop Allah belanı.
Ben bu eve bir daha girmek istemiyorum. Ee, buradan acil bir şekilde kaçmamız lazım. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Ben kaçıyorum, siz gelirsiniz, tamam mı? Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videolar sonra çok güzel videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.